Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda dağılan ve çok lezzetli bir poğaça tarifini paylaşmak istiyorum. Hemen yapımına geçelim. Yoğurma kabına 120 gram eritilmiş tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, birinin sarısını üzeri için ayırdığımız 2 yumurta ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. El çırpıcı ile karıştıralım. 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyelim. 1,5 tatlı kaşığı kabartma tozu ekleyelim ve karıştıralım. Şimdi azar azar 3 su bardağı kadar un ekleyelim ve hamurumuzu yoğuralım. İç harcı için ben yarım demet dereotu ve 150 gram kadar beyaz peynir kullandım. İsteğe göre kaşar peynir de kullanılabilir. Şimdi poğaçalarımıza şekil verelim.
Poğaçaları pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış fırında 200 derecede yaklaşık 15-20 dakika pişirelim. İster kahvaltılarda, ister çay saatlerinde kolayca hazırlayıp yiyebileceğiniz bu poğaçaları mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.